Merhaba. Bu programa Borçlar Hukuku ders kitabının 4. ünitesinde yer alan sebepsiz zenginleşmeden ve vekaletsiz iş görmeden doğan borç ilişkileri bölümüyle başlayacağız. Programda sebepsiz zenginleşme ve vekaletsiz iş görme başlıklarını ele alacağız. Sebepsiz zenginleşme haklı bir sebep olmaksızın bir kişinin mal varlığı yahut emeğinden bir başka kişinin mal varlığında artış olmasıdır. Bu tanım ışığında sebepsiz zenginleşmenin 4 koşulu bulunur. Bu koşullar şu şekilde sıralanır. Zenginleşme, haklı bir sebebin bulunmaması, fakirleşme ve nedensellik bağı. Sebepsiz zenginleşmeden bahsedilebilmesi için öncelikle taraflardan zenginleşenin mal varlığında bir artış meydana gelmelidir. Bu mal varlığının aktifinin artması anlamına gelebileceği gibi pasifinin azalması anlamına da gelebilir. Zenginleşmeye konu olabilecek değer, edim teşkil edebilecek mal, hizmet ve sair her türlü mal varlığı değeri olarak karşımıza çıkabilir. Ancak göz ardı edilmemesi gereken bir husus zenginleşenin mal varlığında ayni veya nispi bir iktisabın gerçekleşmesidir. Örneğin mülkiyet hakkının karşı tarafın mal varlığına geçmesi gerekir. Bir taşınırın zilyetliğinin zenginleşenden olması, mülkiyet hakkı kendisine geçmediği sürece bir zenginleşme sayılmaz. Bu halde mülkiyet hakkına sahip olan taraf istihkak davası ile malın zilyetliğinin kendisine verilmesini isteyebilir. Sebepsiz zenginleşmeye başvurması söz konusu olmayacaktır. Zenginleşme haklı bir sebep olmadan gerçekleşmelidir. Eğer zenginleşme haklı bir sebebe dayanıyorsa, örneğin bir sözleşmeden doğan edimin ifası veya kanundan doğan bir kazandırma söz konusu ise sebepsiz zenginleşmeden bahsedilmez. Kanunda sebepsiz zenginleşmeden kaynaklanan iade yükümlülüğünün özellikle zenginleşmenin geçerli olmayan veya gerçekleşmemiş ya da sona ermiş bir sebebe dayanması durumunda gerçekleşeceği hüküm altına alınarak ifa nedeniyle zenginleşmeye işaret edilmektedir. Ancak maddede özellikle denildiğinden sayma sınırlı değil, örnek şeklindedir. Zenginleşme ifa dışı sebeplerle de gerçekleşebilir. Fakirleşmenin sebepsiz zenginleşmenin unsurları arasında olup olmadığı doktrinde tartışmalıdır. Öncelikle ifade edilmelidir ki şayet zenginleşenin mal varlığındaki artış sebepsiz zenginleşme alacaklısının mal varlığındaki azalma karşılığında ise bu tartışmanın yapılmasına gerek yoktur. Tartışmanın temelinde sebepsiz zenginleşme kurumuna atfedilen işlev yatar. Kimi yazarlar sebepsiz zenginleşmeyi yalnızca mal varlığında haklı bir sebep olmadan gerçekleşen zenginleşmenin telafisi olarak görmekte. Bu nedenle fakirleşme şartı aramamaktadır. Zira bu bir tazminat değildir.
Zenginleşme ile kişinin mal varlığı yahut emeğindeki azalma arasında nedensellik bağı bulunmalıdır. Bu, haksız fiildeki nedensellik bağından farklı olarak yalnızca zenginleşme ve fakirleşme arasındaki sebep-sonuç ilişkisini ifade eder. Sebepsiz zenginleşmeden doğan hak bir alacak hakkıdır. Alacak hakkı ila nihaye devam etmez. Diğer bir ifade ile alacaklı karşısında borçlunun sürekli bir şekilde borcu ifa ile yükümlü tutulması doğru görülmemiştir. Sebepsiz zenginleşmeden doğan alacak hakkı da kanunda öngörülen sürenin geçmesiyle zaman aşımına uğrar. Vekaletsiz iş görme olumlu bir davranışı gerektirir. Bu nedenle olumsuz davranışlar diğer bir ifadeyle yapmama şeklindeki davranışlar söz konusu ise vekaletsiz iş görmeden bahsedilememektedir. Vekaletsiz iş görmede iş görme şeklindeki davranışın konusu hukuki fiiller olabileceği gibi maddi fiiller de olabilir. İşgörenin tatildeki iş arkadaşının bir borcunu ödemesi veya yangından korunması için evde olmayan komşusunun aracını çektirmesi vekaletsiz iş görmeye örnek olarak verilebilir. Vekaletsiz iş görmede işgörenin iade borcu sebepsiz zenginleşmedeki gibi iş sahibinin fakirleşmesiyle sınırlı değildir. Özellikle kötü niyetli olarak gerçek olmayan vekaletsiz iş görmede iş gören zenginleşmeyi iade borcu altındadır. Yine haksız fiilden farklı olarak iş sahibinin bir zararı var mı yok mu önemli değildir. İş sahibinin hiçbir zararı olmasa da işgörenin elde ettiği menfaati iade etme borcu vardır. Hem gerçek vekaletsiz iş görmede hem de gerçek olmayan vekaletsiz iş görmede ortak şartların varlığı ilgili özel hükümlerin uygulanması için aranır. Bu ortak şartlardan biri bir işin görülmesidir. Vekaletsiz iş görmeden bahsedebilmek için öncelikle aranan şart bir işin görülmesidir. İş görme olumlu, verme, yapma şeklinde bir davranış olabileceği gibi bir irade açıklaması şeklinde de olabilir. Bu bağlamda dış dünyada değişiklik yapan maddi fiiller ile hukuki işlemler iş görme konusu olabilir ancak olumsuz davranışlar yapmama şeklindeki fiiller iş görme konusu olamaz. Bu ortak şartlardan ikinci ise görülen işin başkasının işi olmasıdır. İş gören, iş görme şeklinde davranışta bulunurken başkasına ait olan bir işi görmelidir. Diğer bir ifadeyle iş görme ile başkasının hak ve hakimiyet alanına müdahalede bulunmalıdır. Üçüncü şart ise işin görülmesi için vekalet olmamasıdır. Bununla kastedilen işgörenin işin görülmesine ilişkin yasal veya sözleşmeden kaynaklanan bir hak ve yükümlülüğün bulunmamasıdır. İş sahibi sözleşme veya tek taraflı bir irade açıklaması ile işgörene işin görülmesine ilişkin bir görev ve yetki verilmişse artık vekaletsiz iş görmeden bahsedilemez. Son şart ise iş görme iradesidir.
İşgörenin iş görme iradesinin yeterli olduğu kabul edilmektedir. Buna işgörenin işin bir başkasına ait olup olmadığını bilmesi veya bir başkasının menfaatine yönelik davrandığı bilincinde olması önemli değildir. Ayırt etme gücüne sahip bir kişinin işi bilerek ve isteyerek görmesi yeterlidir. Vekaletsiz iş görme, gerçek vekaletsiz iş görme ve gerçek olmayan vekaletsiz iş görme şeklinde ikiye ayrılarak değerlendirilir. Gerçek vekaletsiz iş görme, iş sahibinin vekaleti bulunmaksızın onun menfaatine ve farazi iradesine uygun bir biçimde ya da onun yasaklamasına aykırı olmaksızın yapılan iş görmedir. İşgörenin sorumluluğu kusur sorumluluğudur. İşgören hem kastından hem de ihmalinden sorumludur. İş sahibinin borçları genel olarak Türk Borçlar Kanunu madde 529'da düzenlenmiş olup, iş sahibinin işgörenin yaptığı masrafları varsa faiziyle birlikte ödeme, işgörenin iş nedeniyle üstlendiği borçlardan kurtarma, onun iş nedeniyle uğradığı zararı giderme borcu bulunmaktadır. Gerçek olmayan vekaletsiz iş görme Türk Borçlar Kanunu madde 530'da düzenlenmiştir. Gerçek olmayan vekaletsiz iş görmede yapılan iş sahibinin kendi menfaati için yapılmasa da iş görmeden doğan yararları sahibinin edinme hakkı bulunmaktadır. Buna karşın iş sahibinin zenginleştiği ölçüde iş görenin masraflarını ödeme ve onun iş nedeniyle altına girdiği borçlardan kurtarma yükümlülüğü bulunmaktadır. Ayrıca iş sahibinin vekaletsiz iş görenden haksız fiil hükümlerine göre tazminat talep etme hakkı da bulunmaktadır. Vekaletsiz iş görmede tarafların haklarının alacak hakkı olması nedeniyle hem iş görenin hem de iş sahibinin alacağını ileri sürme hakkı özel bir hükümle düzenlenmediğinden genel hükümlere tabidir. Zaman aşımı açısından vekaletsiz iş görmenin gerçek veya gerçek olmayan vekaletsiz iş görme olarak ayrıma tabi tutulmasının bir önemi olmamalıdır. İster sözleşme ilişkisine yakın olan gerçek vekaletsiz iş görme, ister haksız fiil ilişkisine yakın olan gerçek olmayan vekaletsiz iş görme olsun, özel bir hüküm zaman aşımını düzenlenmediğinden 10 yıllık genel zaman aşımı süresinin tarafların hakları için geçerli olacağının kabulü yerinde olacaktır. Bu programda Borçlar Hukuku ders kitabının 4. ünitesinde yer alan sebepsiz zenginleşmeden ve vekaletsiz iş görmeden doğan borç ilişkileri bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan sebepsiz zenginleşme ve vekaletsiz iş görme başlıklarına değindik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.